Gel sen de çekil. Çeksin seni de. Röportaj yap. Beğenmediğin istavrit bile 70 lira bak.
İnce abi milleti ürkütme ya.
10 gün sonra 100 lira. Öyle yaz. Balıkçılık yapıyorum. 50 seneye yakındır balıkçıyım.
Balık fiyatlarında artış görüyoruz. Bunun sebebini öğrenebilir miyiz?
Havanın esmesinden artı maliyetin yüksek olmasından, balıkçıya fazla maliyet yük olmasından kaynaklanan
Bir artış var.
artış var.
Hamsi bolluğu ne zaman yaşanır sizce?
Hamsi bolluğu herhalde palamuttan sonra bollaşır. Vallahi Ekim, Kasım ayında bol miktarda yenmeye başlar. Palamutun şu andaki fiyatı iri balık 900-950 gramlık balıklar 70 lira. Hamsi, iri hamsi 75 lira kilosu. İstavrit 70 lira kilosu. Mezgit, iri mezgit 60 lira kilosu. Bir orta palamut var 40, bir onun altı var 35. İşte o ucuz mezgide bakma, mezgit 100 lira etiket koymuşlar mezgit her yerde. Burada 60 lira. Vallahi 100 lira kalk. He?